Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa programımız var demiştik. E, ufak bir çalışma yaptık bakalım. Yani zor görünen bir program. E, sekiz koşulu bir program. Birinci dörtlü ganyan yedi plase, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktaracağız. Tabii ki bizler de deniyoruz. Bakalım. Evet, birinci koşu. dört yaşlı Araplar handikap on dört bir mücadele. bin üç yüz metre kum. Sevgili dostlar, sekiz safkanımız yer alıyor. Yani burada birinci dörtlü ganyanda iki, üç ve dört nolu safkanlar e, bu koşuya ağırlığını koyup e, kazanmasını beklerim. Bu üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. iki, üç, dört benim tercih edeceğim safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuz yedi plase ve birinci üçlü ganyanımız bin dokuz yüz metre kum şartlı beş bir mücadele. üç yaşlı İngilizler. dokuz safkanımız bu koşuya kayıtlı. Burada da bir nolu Deli Engin. Yani artık zamanının geldiğini düşünüyorum ben. Ferit Yardımcı'yla. İlk tercihim ikinci atım iki nolu safkanımız olacak Ali Şenbağır'la ve de sekiz nolu Amof, Amofire İsa Akyavuz'a devreye girmesini beklerim. Bir diğer safkan, yani bir iki sekiz yedi plasa içinde ben bu üç safkanı ayıramadım. Ha, ayırım diyeceksiniz, yani kimi tutuyorsun diyeceksiniz yedi plasa için bir nolu safkanımızı banko tercih yapabilirsiniz ama birinci dörtlü ganyan için, birinci üçlü ganyan için bir iki sekiz burası e, ideal olacağını düşünüyorum. Evet, ilk üçüncü koşu altılı ganyanımız burada start oluyor. dört ve yukarı Araplar handikap on beş iki bin metre kuma çıkacaklar. on üç safkanımız yer alıyor. Ben burada üç safkanla geçmeye çalışacağım. Buyur abim.
Bir tane Midnight Blue, bir tane kısa parlama, bir tane Toş Blue.
Buyur abim.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol abim, sana da. Evet, burada on üç safkanımız var demiştik. Yani burası e, ben de bir nolu Ulu Pomir Mehmet Ali Aktürk'te, yani e, son dokuzuncu yedinciliği kesinlikle bizi aldatmasın. Bu grubun kaliteli bir ismi. Benim ilk tercihim.
Abi baba ne aldı?
Tamam abicim, yani bir dışarı çık. Ben seninle sonra konuşurum.
Abi.
on nolu safkanımız e, son atmaca Necmi Altın'la ve de on bir nolu safkanımız Uzun Yol son koşusunu zaten kazandı. bir, on ve on bir benim e, altılı ganyanımızın ilk ayındaki tercih yapacağım safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşu. üç yaşlı Araplar Maiden dişilere mahsus bin dört yüz metre kum. Ver abiciğim.
Tamam mı? Kapıyı da kapatıver.
Ya, ya da siyah kalın.
Evet, beşli ganyanımıza burada start oluyor. on beş safkanımız yer alacak. dört ile yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada da ben üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, onlar kimler? dokuz nolu safkanımı Kıymetli Kız. Ee, bu safkana çok dikkat. Son iki dördüncülüğü gayet başarılı e, koşular sergileyen. Ben dokuz, benim bir iki adım önde tutuyorum. İlk tercihim, ikinci atım iki nolu safkanım İsa Katar'la ve de dört nolu e, Can Polat Gülü e, İsa Akyavuz'la devreye girmesini beklerim. Safkanlar dokuz iki dört. Burada üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, beşinci koşumuz dört ve yukarı Arapların kısa vade sekiz bir koşusu Ceylanpınar koşusu olacak. bin yedi yüz metre kum, on yedi safkanımız bu koşuya kayıtlı sevgili dostlar. Evet, burada baktığımız zaman zor bir koşu, gerçekten zor ama ben e, banko tercihimi burada değerlendireceğim. O da e, Sararan diyeceğim. Ferit Yardımcı'yla e, ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Zaten altmış beş günlük bir ara var. Yaptığı son üç koşusu da gayet başarılı.
Bekle.
Bravo. Aleykümselam abi.
Abi kartımız yanında değil ama cihazla okutacağız.
Telefonu oluyor mu?
Tamam tamam.
<laughs> Ama cihazla nasıl yapacaktık?
Yaparız ha.
Şöyle.
Karta girdiğinde koyar okuyucu falan yok mu orada? Ben de pek bilmiyorum ama
Ya valla ben bugün denk geldim de dedim bir deneyeceğim de. Ama var var ama hangisidir onu bilemiyorum ya.
şey,
Bakalım.
orada şey var, kahvede bir tane arkadaş var. O onlar biliyor, daha iyi biliyor. Ben de bilmiyorum, bilsem yalan söylüyorum derim sana da.
Ödeme yap.
Oldu mu?
Özür dilerim. Temassız. Mobil temas. Kartsız işlemler değil de buradan bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur abi.
Parlament Midnight Blue mini miydi, öyle bir şeydi.
Midnight Blue abi.
Heh. Dur abi, var ben.
Var mı?
Ayarladım. Heh. Paramı nereye koydum?
Kare okuyucu okuyor mu orada? Çıkıyor mu? Para yatırırken.
Allah Allah.
Çıkıyor abi.
E kare okutabiliyor mu?
Tam ne alacaksın ona göre.
Sigara alacağım ya.
Tam işte ne, hangisini söyle.
Winston e, Dark Blue.
Bir şey alacak mı?
yirmi, otuz, otuz iki buçuk. Hadi baba kolay gelsin.
Sağ olasın abim ben.
Tekrar denemem gerekiyor. Süresi geçti abi. Abi zaten temassız okuyacak sanırım ya. V N C'yi açtım da.
Gelmedi.
Hı?
Gelmedi bile.
Bir saniye ya.
Hala karda gün
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi buldum ya, şimdi yakaladım da tekrar çıkış yapıldı. Dur bakayım. Kare koduyla ödeme ya. Hı.
Gördüm.
Kare kodun süresi geçmiş diyor da aynen saniyede okuyor. Kare kodun süresi geçmiş diyor abi.
Benim değil abi, senin geliş.
Belli bir saniyesi var mı sanırım.
Tamam abi, bekle, bekle abi.
Bu işlemde uygunuz kartınız bulunmamaktadır ya.
Tam kalk kalk kalk
Abi hesabını atamaz mı ya?
Hı?
Hesabını.
Abi benim hesap yok ya onda.
Bir netice özelliği de deneyeceğim ama neden?
Verem abi, yarın verirsin. Buraya yazayım istersen.
Ya ya. Bir şeyle halledeceğim abi.
Şeyse hiç sıkıntı yok.
Temassız ödemeler. Başla. Devam.
Kusura bakmayın arkadaşlar, yani e, videoyu sonra bekletmeye aldım. Yani uzun süren karakol okuyucu var mı dedi, var dedik ama kendi de beceremedi. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Bir nolu safkanımız benim bankomdur.
Hamdi abi, her zaman harbiden taş bulu ve sana yarın parası vereyim ya.
Hangisi?
Taş bulu. Parasızım Hamdi abi, parasızım Hamdi abi.
Tamam.
Parayı Hamdi abi.
Tamam abicim.
Evet, bir nolu Saruhan, e, Sararhan pardon arkadaşlar, Ferit Yardımcı'yla benim bankomdur. Arkasını ikili deneyecek arkadaşlar. on yedi, on beş ve iki nolu safkanlarda bunun ciddi rakibi olacaktır. Ben ikili için değerlendireceğim. Hemen altıncı koşumuz iki yaş İngilizce şartlı üç, bin iki yüz metre kum, on safkanımız yer alıyor. Yani burada altı ve bir çok çok önde. Yani bu iki safkan e, ufak bütçeli arkadaşlar için yeterli olacak gibi görünüyor. Ama ben burada iki safkan daha söyleyeceğim. dört safkanla geçmeye çalışacağım. E, çünkü yedinci ve sekizinci koşular bayağı bir sürprize açık. Onlar kimler? Yani altı bir çizgi dokuz ve sekiz diyeceğiz bu koşuda. yedinci koşumuz bin üç yüz metre kum handikap on altı üç ve yukarı İngilizler. Yani zor bir koşu, on üç safkanımız yer alıyor. Yani burada sürpriz arayacağız. on iki, altı, üç, on üç, on, yedi, iki ve dokuz şeklinde on iki, altı, üç, on üç, on, yedi, iki ve dokuz şeklinde bir sıralamamız oluştu. Gerçekten sürprize çok müsait. Yani on iki altı ben bir iki adım daha önde tutuyorum. Çizgileyip altına üç, on üç, on, yedi, iki ve dokuz diyebiliriz. Evet, son koşumuz.
Abi başka bir karta aktarma yaptı.
Al abi.
<laughs> İnşallah bu sefer olur.
Tamam geldi.
Geldi mi? Tamam o zaman. Abi kusura bakma rahatsız ettim mi?
Yok abi estağfurullah.
Ha sigarayı zaten buraya bırakmışsın abi. Ben sigara vereyim de.
Ha, oraya bırakmışım değil mi?
Kart sana verdin mi?
Hı, verdim.
on altı yetmiş iki. Tamam işler.
Tamam abim, sağ olasın.
Bir okusun bekle. Son.
Abi gece de gece de.
Hı, okudu abim, sağ olasın.
Tamamdır abi, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Son ayak sekizinci koşu üç yaşlı Araplar Maiden bin dört yüz metre kum. Evet, burada da üç on ben çok çok önde tutuyorum. Son koşuda çizgi dokuz yedi iki bunun ciddi rakipleri olacaktır. Ama bu beş safkanla buraya geçmeye çalışacağım. üç on dokuz yedi ve iki şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu Şanlıurfa programı için. Evet, iki programımız için hem İzmir'i hem Urfa'yı da şimdi yorumladık. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Evet, bugün e, biliyorsunuz İstanbul koşularımız vardı. Gerçekten sürprize e, çok müsait koşular. Hepsi sürpriz bitti. E, bereket e, beşinci koşuda dört nolu safkanımız Halis Karataş'ta. Bu arada Halis Karataş'ı da tebrik ederim. Gerçekten kırılması güç bir rekor. yedi bininci e, birinciliğine ulaştı. Arkadan iki koşuyu da kazandı. yedi bin iki birinciliğine birazcık e, yani çok serzenişte bulunduk onun için ama e, yani derler ya atlarda da kalite kalitedir. Yani jokerlerde de kalite kalitedir. E, yani onu da tebrik edelim buradan. Gerçekten helal olsun.
Ee, yani orada dört nolu safkanımız Banko'ydu, arkasına ikili denedik. İkilimizi aldık. Ee, son ayakta zaten bir iki diye sıralamıştık. bir ile iki benim çok çok önde tutuyordum. Ee, son koşta dört birde çiftesini aldık. Bari oralardan bir şeyler kıpırdattık sevgili dostlar. Ee, bütçemizi. Bakalım e, İstanbul bizim için iyi geçmedi. İnşallah Antalya programımıza bir şeyler buluruz. Herkese bol şanslar yarın için İzmir ve Şanlıurfa programı için. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Şansınız daima yerinizde olsun, yerinizde olsun, yanınızda olsun, yanımızda olsun sevgili dostlar. Herkese bol şanslar. Biraz hızlı hızlı geçeyim diyorum. Müşteri geldiği zaman da takılıyoruz bu sefer. O yüzden Allah'a ısmarladık. Videomun altına beğen butonunu da basmayı unutmayalım.